Gündelik hayatımızın sıradan unsurları. Bir renk, bir melodi, belki de masum bir sebze. Ne kadar da önemsiz, değil mi? Oysa tarihin belirli dönemlerinde bu sıradanlıklar, iktidarların en büyük kabusuna, halkın ise en büyük korkusuna dönüşebiliyordu. Öyle bir dünya düşünün ki, en sevdiğiniz ton, bir anda statü sembolü olmaktan çıkıp, yıkıcı bir isyanın bayrağına dönüşebilir ya da sofranızdaki sıradan bir kök sebze, imparatorlukları sarsan bir yasağın, gizli bir direnişin sembolü haline gelebilirdi. Bu sadece geçmişin tuhaf birer anekdotu değil, aynı zamanda insan doğasının, iktidar arayışının ve toplumsal kontrol mekanizmalarının en çarpıcı aynalarıdır. Tarihin tozlu koridorlarında, mantığın sınırlarını zorlayan, akıl almaz yasakların gizemli dünyasına doğru bir yolculuğa çıkmaya hazır olun. Bu yolculukta sadece kralların fermanlarını, imparatorlukların buyruklarını değil, aynı zamanda bu yasakların ardındaki gizli korkuları, toplumsal baskıları ve insan ruhunun direnişini de keşfedeceğiz. Kimi zaman halkın ahlakını koruma bahanesiyle, kimi zaman siyasi gücü pekiştirmek amacıyla çıkarılan bu kısıtlamalar, insanlık deneyiminin tuhaf ve şaşırtıcı yönlerini gözler önüne seriyor. Antik çağların görkemli saraylarından, yakın geçmişin kasvetli sokaklarına uzanan bu keşif, bizlere tarihin sadece büyük zaferlerden, kahramanlık destanlarından ibaret olmadığını fısıldıyor. Aksine bazen en masum görünen detaylarda, en absürt kısıtlamalarda, insanlığın karmaşık ve çelişkili doğasının izlerini bulacağız. Belki de geçmişin bu tuhaf yasakları, günümüz dünyasındaki bazı kısıtlamaları, sansürleri veya normları anlamak için bize beklenmedik bir pencere aralar. İnsanlık, tarih boyunca neyi, neden yasakladığına dair sürekli bir ders kitabı yazmıştır ve her sayfasında, iktidarın kırılganlığı, kolektif bilincin yönlendirilmesi ve bireysel özgürlüğün sınırları üzerine düşündürücü notlar buluruz. Bir imparatorluğun en sevdiği rengin nasıl bir anda nefret sembolüne dönüştüğünü, bir müzik aletinin nasıl isyanın sesi haline geldiğini ya da en basit ifadeyle, bir düşüncenin, bir fısıltının nasıl büyük bir tehlike olarak algılandığını hayal edin. Bu sadece bir tarih dersi değil, aynı zamanda insan psikolojisinin derinliklerine, korkunun ve kontrol arzusunun nasıl akıl almaz boyutlara ulaşabileceğine dair bir inceleme. Bu yasakların ardındaki gizemli nedenleri, onları çiğneyenlerin karşılaştığı acımasız sonuçları ve bu absürt kısıtlamaların günlük hayatı nasıl derinden etkilediğini anlamaya çalışacağız. Giysilerin renginden, çalınan müziğin ritmine, hatta insanların nasıl kahkaha atacağına kadar uzanan bu kısıtlamalar, sıradan insanların yaşamlarını nasıl şekillendirdi, toplumsal dokuyu nasıl değiştirdi? Bu yolculuk, sadece geçmişin tuhaflıklarına bir bakış değil, aynı zamanda insanlığın karmaşık ve bazen de absürt doğasına dair derin bir keşif vaat ediyor.
Geçmişin bu şaşırtıcı yasakları, aslında insan doğasının, iktidar arayışının ve değişen toplumsal normların aynasıdır. Bize tarihin sadece zaferlerden ibaret olmadığını, aynı zamanda tuhaf yasaklarla dolu olduğunu fısıldıyor. Hazır mısınız? Tarihin en akıl almaz yasaklarına doğru, nefes kesici bir maceraya çıkıyoruz. Şimdi, bu yasakların sadece birer tuhaflık olmanın ötesine geçerek, toplumsal yapıyı nasıl derinden şekillendirdiğine yakından bakalım. Krallıkların ve imparatorlukların, halkın giyim kuşamından sofrasına, hatta eğlence anlayışına kadar uzanan bu denetleme arzusu, çoğu zaman birer ahlaki kaygı perdesi altında, gerçekte iktidarın sınırlarını pekiştirme ve toplumsal hiyerarşiyi sürdürme amacı taşıyordu. Örneğin, Orta Çağ Avrupa'sında yaygınlaşan giyim yasakları, yani sumptuari yasaları, belirli kumaşların, renklerin veya süslemelerin sadece belirli soyluluk derecelerine veya meslek gruplarına özgü olmasını şart koşuyordu. Kadife veya ipek gibi lüks materyallerin ya da mor gibi asil renklerin kullanımı, sıradan vatandaşlar için kesinlikle yasaktı. Bu yasaklar, sadece giyim tarzını düzenlemekle kalmıyor, aynı zamanda kimin kim olduğunu, kimin kime tabi olduğunu görsel olarak ilan ederek, sınıf ayrımlarını keskinleştiriyordu. Bu tür düzenlemeler, bireylerin toplumsal statülerini sorgulamasını engellemeyi ve mevcut düzeni bozabilecek her türlü yeniliği veya iddialı duruşu bastırmayı hedefliyordu. Bununla birlikte yasaklar sadece dış görünüşle sınırlı değildi, günlük yaşamın en temel unsurlarına, hatta beslenme alışkanlıklarına bile sızabiliyordu. Bazı dönemlerde belirli gıdaların tüketimi, dini inançlar, sağlık endişeleri çoğu zaman temelsiz veya politik sembolizm nedeniyle kısıtlandı. Örneğin, 18. yüzyıl Fransa'sında patates, uzun süre boyunca şeytanın meyvesi olarak görülmüş ve cüzzam veya diğer hastalıklarla ilişkilendirildiği gerekçesiyle halk arasında tüketimi yasaklanmıştı. Bu sadece bir sebzenin yasaklanması değil, aynı zamanda halkın geleneksel beslenme düzenine ve tarım pratiklerine müdahaleydi. Ancak bu tür kısıtlamalar çoğu zaman beklenenin aksine sonuçlar doğurdu, yasaklanan ürünlerin kaçakçılığı yaygınlaştı, gizli pazarlar oluştu ve bu ürünler birer direniş sembolü haline geldi. Patates örneğinde kraliyetin çabalarıyla sonunda halkın kabulünü kazanmış olsa da, başlangıçtaki yasak, toplumsal direnişin ve hurafelerin ne kadar güçlü olabileceğini çarpıcı bir şekilde göstermişti. Üstelik iktidarların korkusu yalnızca maddi unsurlarla sınırlı kalmadı, fikirlerin, sözlerin ve hatta belirli ifade biçimlerinin yayılmasını engelleme çabalarına da dönüştü. Rönesans sonrası Avrupa'da, matbaanın icadıyla birlikte bilginin yayılımı hızlanınca, kilise ve krallıklar, yasaklı kitaplar, listeleri oluşturarak halkın okuyabileceği materyalleri sansürlemeye başladı. Bu listeler, dini dogmaları sorgulayan felsefi eserlerden, bilimsel keşiflere, hatta siyasi hicivlere kadar geniş bir yelpazeyi kapsıyordu.
Amaç, mevcut otoritenin sorgulanmasını önlemek ve halkın düşünce yapısını kontrol altında tutmaktı. Ancak bu tür yasaklar çoğu zaman entelektüel merakı körükledi, yasaklı eserler gizlice çoğaltıldı, elden ele dolaştırıldı ve yeni fikirlerin tohumlarını attı. Bir düşüncenin yasaklanması, onu yok etmek yerine, çoğu zaman daha da güçlendirerek, yeraltı akımlarının doğmasına zemin hazırladı. Şimdi, bütün bu örnekler ışığında, bu kısıtlamaların bireysel özgürlükler üzerindeki yıkıcı etkisini düşünün. Bir bireyin ne giyeceğine, ne yiyeceğine, hatta ne okuyacağına kadar uzanan bir kontrol mekanizması, insan ruhunda nasıl bir baskı yaratır? Bu durum, insanların kendilerini ifade etme biçimlerini kısıtlamakla kalmıyor, aynı zamanda kolektif hafızayı ve kültürel gelişimi de sekteye uğratabiliyordu. Bir toplumda belirli bir dansın yasaklanması, bir tür müziğin susturulması veya belirli bir masalın anlatılmasının engellenmesi, o toplumun sanatsal ve kültürel mirasının bir parçasının yok olmasına yol açabilirdi. Ancak tam da bu noktada, insan doğasının direngenliği devreye giriyor. Yasaklanan her şey çoğu zaman daha güçlü bir arzuyla aranır, gizlice sürdürülür ve böylece yeni ifade biçimleri, yeni direniş yolları ortaya çıkar. Bu tarihin bize fısıldadığı en önemli derslerden biridir. İktidarın en sert kısıtlamaları bile, insan ruhunun özgürlük arayışını tamamen söndüremez, aksine, onu başka mecralara iterek, beklenmedik yaratıcılık ve direniş biçimlerine kapı aralar. Bu döngü, geçmişten günümüze uzanan, iktidar ve özgürlük arasındaki bitmeyen bir danstır. Bu şaşırtıcı yolculuğumuzda edindiğimiz tüm bu gözlemleri bir araya getirdiğimizde, karşımızda duran sadece geçmişin tuhaf birer notu değil, aynı zamanda insanlık hallerine dair derin bir ayna yansımasıdır. Zihnimizde belirginleşen o karmaşık örüntüleri çözümlerken, iktidarın gölgesinin en beklenmedik köşelere nasıl sızabildiğini, en masumiyet kılığındaki unsurları bile birer tehdit olarak algılayabildiğini idrak ediyoruz. Bir rengin, bir sesin, bir düşüncenin, hatta bir yiyeceğin bile bir anda mevcut düzenin karşısında bir direniş bayrağına dönüşebilme potansiyeli, bizlere gücün ne denli kırılgan olabileceğini ve kontrol arzusunun ne denli sınırsızlaşabileceğini fısıldıyor. Tüm bu anlatılanların ötesinde, derin bir insanlık dersi yatmaktadır. Bu yasaklar silsilesi, aslında tarihin sadece büyük olaylardan, savaşlardan veya kralların fermanlarından ibaret olmadığını gösteriyor. Aksine, gündelik yaşamın en ince detaylarına kadar inen, bireyin özgürlük alanını kısıtlamaya yönelik bitmek bilmeyen bir çabanın da var olduğunu ortaya koyuyor. Toplumların, belirli normlar, ahlaki varsayımlar ya da siyasi hedefler uğruna kendi iç dinamiklerini nasıl şekillendirdiğini, bireysel ifade biçimlerini nasıl sınırlandırmaya çalıştığını görüyoruz. Ancak bu kısıtlamaların çoğu zaman beklenenin aksine sonuçlar doğurduğunu, insan ruhunun özgürlük arayışının her daim kendine yeni yollar bulduğunu da fark ediyoruz.
Adeta bir nehrin yatağını değiştirme çabası gibi, yasaklanan her akım, bir yerden sızarak, gizli kanallar açarak veya yer altında yeni bir güç biriktirerek yoluna devam etmiştir. Şimdiye dek ele aldığımız her bir katman, aslında daha büyük bir resmin, insan doğasının ve toplumsal evrimin daimi döngüsünün parçasıdır. Gözlemlerimiz, insanlığın tarih boyunca tekrarladığı bir döngüyü, yani kontrol etme arzusuyla özgürleşme çabası arasındaki bitmeyen gerilimi vurgulamaktadır. Bu sadece geçmişte kalmış birer hikaye değil, aksine, günümüz dünyasındaki bazı toplumsal tartışmaların, sansür girişimlerinin veya bireysel haklar üzerindeki baskıların kökenlerine dair de derin ipuçları sunuyor. Bizleri asıl düşündürmesi gereken, bu yasakların sadece birer otorite gösterisi olmanın ötesinde, insanlığın kolektif bilincinde ve bireysel hafızasında nasıl izler bıraktığıdır. Bir toplumun neyi yasakladığı, o toplumun korkularını, değerlerini ve iktidar ilişkilerini en çıplak haliyle gözler önüne serer. Bu denli çarpıcı örneklerin ışığında, geçmişin yankıları bizlere sadece birer anekdot sunmakla kalmıyor, aynı zamanda kendi çağımıza dair de derin sorular fısıldıyor. İnsanlık, bu döngüden ne öğrendi? Kontrol arzusu ile özgürlük çığlığı arasındaki o ince çizgi, günümüzde ne kadar farklı bir yerde duruyor? Bu sorular, sadece tarihe bir bakış değil, aynı zamanda geleceğe dair bir öngörü, hatta bir uyarı niteliği taşıyor. Çünkü yasakların tarihi, aynı zamanda insan ruhunun direnişinin ve yaratıcılığının da tarihidir. Bu, bize güç ve özgürlük arasındaki ebedi dansın, her çağda farklı kostümlerle sahnelendiğini hatırlatıyor. Yolculuğumuzun bu son bölümünde, tüm bu içgörülerin bizlere sunduğu nihai düşünceye doğru ilerlerken, geçmişin bu tuhaf yasaklarından çıkarabileceğimiz en temel dersin ne olduğunu birlikte derinlemesine düşünmeye davet ediyorum. Tarihin tuhaf koridorlarında çıktığımız bu yolculukta, bir zamanlar en masum görünen renklerin bile iktidarların korkulu rüyası, sıradan bir sebzenin ise yasağın sembolü olabildiğine tanık olduk. Bu sadece geçmişin garip anekdotlarından ibaret değildi. Aksine, insanlığın derinliklerine, gücün doğasına ve özgürlük arayışa dair çarpıcı bir pencere araladı. Gördük ki, bir imparatorluğun en sevdiği tonun bir anda nefret sembolüne dönüşebilmesi ya da bir müzik aletinin isyanın sesi haline gelmesi, iktidarın ne denli kırılgan olabileceğini ve kontrol arzusunun ne denli sınırsızlaşabileceğini gözler önüne seriyor. Bu yasaklar, dışarıdan bakıldığında absürt görünse de, aslında mevcut düzenin korunmasına yönelik derin bir kaygının, toplumsal hiyerarşiyi pekiştirme ve bireysel ifadeyi bastırma çabasının somutlaşmış halleriydi. Ancak bu hikayelerin asıl düşündürücü yanı, iktidarın baskıcı gücü karşısında insan ruhunun gösterdiği şaşırtıcı direniştir. Yasaklanan her kitap, gizli yollarla okuyucularına ulaştı, susturulmaya çalışılan her melodi, fısıltılarla da olsa yaşamaya devam etti, dışlanan her yiyecek, zamanla halkın sofrasında hak ettiği yeri buldu.
Bu durum, bize insanlığın özgürlük arayışının ne denli güçlü ve yaratıcı olduğunu gösteriyor. Baskı ne kadar yoğun olursa olsun, insan zihni ve ruhu, her zaman kendine yeni ifade biçimleri, yeni direniş yolları bulmuştur. Bu sadece bir toplumsal tepki değil, aynı zamanda bireyin varoluşsal bir ihtiyacıdır. Kendini ifade etme, düşüncelerini paylaşma ve otantik bir yaşam sürme arzusu, en sert yasakları bile aşmayı başarmıştır. Bu tarihsel döngü, geçmişin tozlu sayfalarında kalmış basit birer ders olmanın çok ötesine geçiyor. Aksine günümüz dünyasındaki toplumsal tartışmalara, sansür girişimlerine ve bireysel haklar üzerindeki baskılara dair derinleşimli bir bakış açısı sunuyor. Formları değişse de, kontrol etme arzusu ile özgürleşme çabası arasındaki o kadim gerilim, insanlık tarihi boyunca süregelen bir dans gibi devam ediyor. Bir zamanlar bir rengin taşıdığı tehdit algısı, bugün belki de bir düşüncenin veya bir bilginin yayılma hızıyla eşdeğer bir endişeye dönüşebiliyor. Bu, bize sürekli bir uyanıklığın ve eleştirel düşüncenin ne denli vazgeçilmez olduğunu fısıldıyor. Zira özgürlük, kazanılmış bir statüden ziyade, her an korunması ve savunulması gereken dinamik bir değerdir. Bu denli çarpıcı örneklerin ışığında, geçmişin yankıları bizlere sadece birer anekdot sunmakla kalmıyor, aynı zamanda kendi çağımıza dair de derin sorular fısıldıyor. İnsanlık, bu döngüden ne öğrendi? Kontrol arzusu ile özgürlük çığlığı arasındaki o ince çizgi, günümüzde ne kadar farklı bir yerde duruyor? Belki de en temel ders, gücün sadece büyük ordularda veya yasalarda değil, aynı zamanda en küçük, en sıradan şeylerin taşıdığı sembolik anlamlarda da yattığını idrak etmektir. Bir fısıltının, bir jestin, bir rengin bile toplumsal dönüşüm potansiyelini barındırdığını anlamak, bizi daha bilinçli ve sorumlu bireyler olmaya davet ediyor. Bu yolculuğun bizlere sunduğu nihai düşünce, özgürlüğün sadece büyük savaşlarla kazanılmadığı, aynı zamanda günlük hayatın en küçük detaylarında, düşüncelerimizin berraklığında ve ifade cesaretimizde yaşatıldığıdır. Gerçek pratik şimdi başlıyor, etrafımızdaki dünyayı sorgulamak, farklılıklara değer vermek ve en sıradan görünen şeylerin bile potansiyel gücünü ve anlamını fark etmekle. Zira özgürlük, sürekli özen isteyen, her yeni gün yeniden filizlenmesi gereken bir bahçedir.